Gidiyorum bu alemden, bu evrenden. Giderken topluyorum her parçamı, her zerremi, her hücremi cümle alemden. Ne zerresinde ne tüm evrenlerde bana ait hiçbir şey bırakmıyorum. Dağıttığım her zerremi, her benliğimi topluyorum. Dün salınıp yürüyen bir kraliçe, ötede elinde kılıç bir asker, samuray ya da şövalye, bir diğerinde at üstünde bir savaşçı veya masum bir kız çocuğu, ötede bir derviş veya sevgi dağıtan bir elçinin annesi. Gidiyorum bu alemden, bu evrenden. Giderken topluyorum her parçamı, her zerremi, her hücremi cümle alemden. Gidiyorum bu alemden, bu evrenden. Giderken topluyorum her parçamı, her zerremi, her hücremi cümle alemden. Ne zerresinde ne tüm evrenlerde bana ait hiçbir şey bırakmıyorum. Dağıttığım her zerremi, her benliğimi topluyorum. Kim olduysam giderken tüm izlerimi siliyorum, topluyorum tüm benliklerimi, beni ben yapan her şeyi topluyorum. Dağıttığım her parçamı, etrafa saçtığım sözleri, attığım bakışları topluyorum, sevdalarımı, aşklarımı, nefretlerimi. Kim olduysa giderken hepsini topluyorum. Bırakmıyorum bana ait olanları. Gidiyorum bu alemden, bu evrenden. Giderken topluyorum her parçamı, her zerremi, her hücremi cümle alemden. Gidiyorum bu alemden, bu evrenden. Giderken topluyorum her parçamı, her zerremi, her hücremi cümle alemden. Giderken kuruyorum yepyeni bir dünya, aynı oyunun tertemiz halini, en el değmemişini. Ve giderken size emanet ediyorum bu dünyayı. Onu koruyamayacağınızı bilsem de size emanet bu gemi. Son kez yol alıyorum gemimle bu denizde. Son kez uğruyorum bu limana. Son kez demir atıyorum, her şeyi toplayıp gene her şeyi saçıyorum. Yıldızlar yağsın üstünüze, altınlar saçılsın saçlarınıza. Güneşin her ışığı gözlerinize fer olsun, yüzünüz ay gibi parlasın. Son kez bakıyorum bu evrene, bir daha görmemek üzere. Yol alıyorum başka okyanusa.
Ben gidiyorum, gidiyorum bu alemden. Çantamda topladım tüm benliklerimi. Ben beni yapan her şeyi, saçtığım her zerremi, dağıttığım tüm parçalarımı. Gidiyorum, giderken sadece kendimi götürüyorum. Gidiyorum bu alemden, bu evrenden. Giderken topluyorum her parçamı, her zerremi, her hücremi cümle alemden. Gidiyorum bu alemden, bu evrenden. Gidiyorum bu alemden, bu evrenden. Giderken topluyorum her parçamı, her zerremi, her hücremi cümle alemden. Gidiyorum bu alemden, bu evrenden. Giderken topluyorum her parçamı, her zerremi, her hücremi cümle alemden. Ne zerresinde ne tüm evrenlerde bana ait hiçbir şey bırakmıyorum. Dağıttığım her zerremi, her benliğimi topluyorum.